Merhaba sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar. Ekim ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. yirmi üç Ekim'e kadar olan dönemde Güneş Terazi burcunda ve haritanızın birinci ev alanından geçiş yapacak. Dolayısıyla bu geçiş esnasında odak noktanız tamamıyla sağlığınız, fiziksel görünümünüz ve e, ilişkilerinizle ilgili konular üzerinde yoğunlaşacak. Ee, yine gelecekle ilgili bir takım planlarınız da var e, bu süreçte, yirmi üç Ekim'e kadar olan süreçte. iki Ekim'de ise dokuz derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın yedinci ev alanında arkadaşlar. Şimdi bu dolunayla birlikte ilişkilerinizde e, gerek eşinizle olan ilişkiniz, gerek partnerinizle, gerek e, sevgilinizle olan ilişkinizde yeni bir takım kararlar alacaksınız. Bazıları eğer problemli süren bir ilişkisi varsa bu ilişkiyi sonlandırma, bitirme kararı alabilir. Çünkü şironyen bir dolunay olacak bu. Biraz geçmişten gelen duygusal yaralarımız depreşecek. Onlarla biraz yüzleşeceğiz. Dolayısıyla biraz can sıkıcı bir dolunay. Bazıları da bu dolunayla birlikte eğer süre gelen ilişkisi, iyi giden ilişkisi olan varsa da bu dolunayla birlikte bu ilişkiyi evlilik, düğün, nişanla taçlandırma kararı da alabilir. Ama yine de dolunaylar tamamlanma, bitiş, sonlanma dönemleridir arkadaşlar. Burada Şiron'la kavuşum olduğu için daha çok e, bitirme kararı, ayrılık kararı söz konusu olabilir ilişkilerde. Bu dolunayın enerjisiyle birlikte ya da bir arkadaşınızla bir arkadaşlığınızı da sonlandırabilirsiniz. E, bu süreçte ya da uzun zamandır bir danışmanlık alacaktınız. Bu danışmanlığı alabilirsiniz. Bu dönemde bu sonuçlanabilir, tamamlanabilir. Böyle bir enerji de söz konusu. Yine ortağı olanlar, iş ortağı olanlar, iş ortağıyla olan ortaklığını sonlandırma, bitirme kararı da alabilir. Ee, bu dolunayla birlikte arkadaşlar. on üç Ekim'den itibaren ise Merkür Akrep Burcu'nda gerilemeye başlıyor. Sizin haritanızın para evinde. Dolayısıyla geçmişten gelen parasal konularla ilgili bir takım e, gündemleriniz oluşacak. Parasal bir takım krizler söz konusu olabilir. E, bu dönemde unutulan vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu veya bir kredi kartı aidatı veya bir kredi borcu gündeme gelebilir, unutulmuş olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun. yirmi sekiz Ekim'e kadar bu etki, on üç Ekim yirmi sekiz Ekim'e kadar bu etki devam edecek. E, yirmi sekiz Ekim'den dört Kasım'a kadar olan dönemde de Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak ve Terazi burcunda retrosuna devam edecek. Yani sizin haritanızın birinci ev alanına geçiş yapacak. Yaklaşık bir hafta boyunca Merkür Terazi burcunda haritanızın birinci evinde geri hareket edecek. Bu dönemde de e, gerek arkadaşlarınızla olan ilişkinizde, gerek e, eşinizle olan ilişkinizde, gerek partnerinizle olan ilişkinizde kendinizi ifade ederken bir takım iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Onlar da size kendilerini e, yanlış ifade edebilirler. Bir takım yanlış anlaşılmalar, kırgınlıklar, işte atılan mesajların farklı yere gitmesi gibi e, konular söz konusu olabilir. Ama bu bir haftalık kısa bir süre olduğu için e, bu döneme dikkat edin arkadaşlar. Çok uzun bir dönem değil. yirmi beş Ekim'de de Merkür e, Güneş'le kavuşum yapıyor. Fakat retro olduğu için arkadaşlar bu dönemde parasal konularla ilgili yeni bir girişim başlatmak için, işte herhangi bir mal almak, mal satmak, herhangi bir yatırım yapmak için çok da uygun değil. Çünkü Merkür retro, doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse bu dönemde yeni bir girişim başlatmak için hiç uygun değil. Yeni bir mal almak, mal satmak ya da bir yatırım yapmak için uygun olmayacak arkadaşlar. Daha çok geçmişte yarım bıraktığınız bir konuyu bitirmek, tamamlamak için uygun bir gün olacak yirmi beş Ekim tarihi. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani Merkür Güneş'in kalbinde diye o gün lütfen yeni bir adım atmayın. Çünkü Merkür retro, düz değil. Daha sonra on altı Ekim'de yirmi üç derece Terazi burcunda Spika kavuşumlu bir yeni ay var. Haritanızın birinci ev alanında bu yeni ay. Dolayısıyla bu yeni ay ile birlikte e, arkadaşlar sağlıkla ilgili konular gündeme gelecek. E, sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir süreç olduğunu işaret ediyor. Yine bu dönemde e, ilişkilerinizle ilgili de yine bir takım e, konular gündeme gelebilir. Bazıları yeni bir ilişkiye de başlamak isteyebilir. Fakat Merkür'ün retro olduğunu unutmayın arkadaşlar. Mars da retro. Yeni bir ilişkiye başlamak için çok da uygun bir dönem değil. Ee, yeni bir tanışma söz konusuysa eğer bu geçmişte tanıdığınız biri değilse lütfen bunu biraz beklemeye alın ve on beş Kasım sonrasında bu ilişkiye başlayın arkadaşlar. Ee, doğum haritanızda Mars'ınız da retro değilse, Mars'ınız düz hareket ediyorsa, Merkür düz hareket ediyorsa lütfen bu dönem yeni bir e, ilişkiye başlangıç yapmayın. Yeni bir anlaşma, sözleşme de yapmayın. Bunu on beş Kasım'dan sonrasına erteleyin arkadaşlar. Çünkü e, bu yeni ay Merkür ile Mars retro olduğu için daha çok geçmişte başlattığınız bir başvurunuz varsa hani bunların sonuçlanmasını daha çok bunlara başlamak için uygun. Geçmişte adım e, atıldıysa, bir başlangıç yapıldıysa bu yeni ay ile birlikte ona devam edebilirsiniz. Ama yeni bir adım atmak için uygun değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Yeni bir anlaşma, sözleşme yapmak için de uygun değil. Yeni bir ilişkiye başlamak için de çok da uygun değil.
Merkür Retrosu çünkü devam ediyor. Zaten sert etkilere sahip bir yeni ay olacak bu. T karesi var. E, gerek işte Mars'ta da karşıt, Jüpiter, Plüton ve Satürn'e de kare olduğu için oldukça e, zorlayıcı bir e, yeni ay etkisi var. Yine ailevi konularda da bir takım e, sorunlar söz konusu olabilir. Ebeveynlerin sağlık sorunları da gündeme gelebilir arkadaşlar. Bunlarla ilgili de dikkatli olun. Yine ilişkilerle ilgili bir takım e, sıkıntılar da söz konusu olabilir bu dönemde. Daha sonra otuz bir Ekim'de sekiz derece Boğa burcunda bir mavi dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Mavi dolunay bir ayda iki kez eğer dolunay gerçekleşiyorsa ikinci dolunaya mavi dolunay denir ve yaklaşık olarak ortalama üç yılda bir mavi dolunay gerçekleşir. Bu mavi dolunay Uranüs'le kavuşum halinde olduğu için biraz sürprizlere açık bir dolunay. Sizin haritanızın da sekizinci evinde gerçekleşecek. Dolayısıyla parasal konularla ilgili, harcamalarınızla ilgili, işte gelir gider dengenizle ilgili bir takım önemli kararlar alacağınızı gösteriyor. Bu kararlar böyle çok ani, çok sürpriz de olabilir. Bazıları bir e, borcun sonuna gelebilir, bir borcu tamamlanabilir, bir kredi borcunuz vardır. Artık sona ermiştir bu dolunayın enerjisiyle birlikte bir ev taksidi olabilir, bir evle ilgili bir borç artık bitmiş olabilir. Böyle çok ani, hızlıdan, hızlı bir şekilde, sürpriz bir şekilde tamamlanmış olabilir. Ya da bir sürpriz evle ilgili harcama gündeme gelebilir arkadaşlar. Böyle hiç beklenmedik. Böyle bir etkisi de olabilir. Çünkü herkesin haritası farklı olduğu için herkes farklı şekilde, herkese farklı bir şekilde yansıyor. Dolayısıyla bu dolunayla birlikte gelir gider dengenizde, harcamalarınızda lütfen çok dikkat edin. Ekstra harcamalar yapmamaya özen gösterin arkadaşlar bu dolunay civarında. Mars Retrosu yedinci evinizde devam ediyor on beş Kasım'a kadar. Bununla ilgili bir video çektim arkadaşlar. Burada bazı önemli tarihler verdim. Özellikle Mars'ın bu ay içinde yapacağı çok önemli zorlayıcı açılar var. Lütfen bu tarihleri not alın ve iki gün öncesinden etkisi başlar. Bu tarihlere dikkat edin ve bu Mars Retrosu videomu tekrar lütfen izleyin. Venüs'e baktığımız zaman ise Venüs iki Ekim ile yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Başak Burcu'nda ve haritanızın on ikinci ev alanında bulunacak. on ikinci evde e, transitine devam edecek. Şimdi on ikinci evdeki Venüs'le birlikte bazıları e, belki iş ortamınızdan böyle gizli bir ilişkiye, birisiyle iş ortamınızdan biriyle gizli bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bu kişi sizden küçük olabilir veya bu kişi sizden büyük olabilir veya evli olabilir, siz bekar olabilirsiniz. Böyle biraz gizli ilişkilere çekileceğiniz bir dönemi de işaret ediyor arkadaşlar. Özellikle on dokuz Ekim, yirmi bir Ekim ve yirmi dört Ekim tarihleri İlişkilerden yine biraz daha şanslı olacağınız bir dönemi işaret ediyor. Genellikle Venüs on ikinci ev transiti e, ilişkilerde krizleri biraz tetikleyen bir dönemdir e, aslında ama yine de burada destekleyici tarihler var. on dokuz Ekim, yirmi bir Ekim, yirmi dört Ekim tarihleri. Yine on bir Ekim'de yine Venüs'ün Uranüs'te yapacağı bir trine açı var. Sürpriz bir açı var. Burada yine olumlu destekleyici etkiler var. Yalnız on sekiz Ekim'e dikkat edin arkadaşlar. Burada Venüs Neptün'le bir karşıt açı yapıyor. Aldanma, aldatılma, yanılmalara karşı e, dikkatli olun. E, bunu da burada belirtmek istiyorum. Evet, Ekim ayı oldukça zorlayıcı açılara sahip. Özellikle Mars'ın, Güneş'in zorlayıcı açıları var ama e, ayın sonlarına doğru Venüs'ün arada böyle <laughs> nefes aldıran olumlu açıları da var arkadaşlar. Her ne kadar Venüs Başak'ta düşük konumda olsa da. Evet, Ekim ayı yorumları bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.